Bak baştan başlayacağız baştan. Bak. Şimdi Ayşegül Hanım nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Şimdi bize bayılma taklidi yapar mısınız? Hadi bir bayılın bir. Gözleri nasıl bayılıyor? Ay bayıldı çocuk. Ay yetişin bayıldı. Kalk, kalk doktor çağırın. Kalk. <laughs> Bayılma kalk bayılma. Bayılma çocuğum. <laughs> Bayılma kalk. Ayşegül. Bayılma anneciğim kalk. Kalk uyan uyan kalk kız. Ayşegül. Ayşegül bir de öcü ol.
2,
Ay bayıldı çocuk gitti. At kendini. Bayıl kendini. Bayıl bayıl. Ah bayıldı. Ah kızım gitti. Ah doktorlar çağırın. Kalk kalk bayılma kalk. Hı. Bir daha bayıl. Allah gitti. Otur şimdi. Otur. Kalk şimdi. Mekik çek bakayım hadi bir mekik çek. Kalk. Kalk. Ama bak şey bayılma bitti kalk. Yap. Hadi bir spor yapıyorduk ya bir iki yapıyorduk. Ondan yap şimdi hadi. Yap. Yap ben sana yardım edeceğim. Yap. Hadi. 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 Nasıl yapıyorduk? Bir. Dur. Ayakları koy sen. Hadi.
1,
Bir. Yap.
2,
İki.
3, 2,
Bir. Ne? İki.
3, 4,
Üç. Bir daha.
5,
Beş. Nasıl beş oldu? Otur. Şu şarkı zaman şimdi şarkı söyleyeceğiz. Ay bayılma. Ay bayıldı gene. Su getir bayıldı çocuk. Su kalksana. Bak bak bak. Bak gerçekten bayıldı bakın. Bak gitti. Ay gitti. Bak yüzüne bakın bak nasıl bak. Suratı çarpılmış gibi. Kalk otur kalk bayılma. Hadi şarkı söyle bize. Şarkıcı şarkı söyle. Ben ruj vereceğim sana. Ruj vereyim mi? Ne var ayağında? Hadi oje sür bana. Aa olmaz olmaz. Ha, aç kapağını. Ha. Ha, açayım ben. Al. Ha, sür şimdi. Buna da sür. Oldu mu? Güzel oldu mu? Bak, ruj da istiyor bana. Ruj da sürer misin? Ha, açtım kapağını al. Kapattım. Ha. Kapattım. Ha, nasıl süreceğiz? Al sen sür. Açtım. Açtım. Ha, sen de mi ruj? Hop açtım. Ha. Nereye süreceğiz? Kapattık. Oldu mu? Güzel oldu mu?